Pıt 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 pıt.
Tabii ki.
Gönder turşuları. Pattisler geliyor bir yandan. Müşteri çok erken geldi. Sabahın erken saatleri. İki tane istiyorum diyor. Acı olsun mu çocuk adam? Acı olsun mu çocuk adam? Abi dişi altın. Adam çok zengin. Altın dişi var ya resmen. Sardık. İlk dönerimizi, hadi hayırlı uğurlu olsun. İkinci geldi. Üçüncü geldi. Çıt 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 çıt. Al bakalım çocuk adam. Al bakalım çocuk adam. Hop. Acı olsun mu çocuk adam? Hırsız! Sabah erken saatlerde uyanmış. Daha dur, kasada hiç para yok ya. Kasada hiç para yok, hemen çalmaya çalışıyorsun. Çıt çıt çıt. Hop. Biraz para kazanalım, akşama doğru gel. Bu ne? 10 saniyede bir geliyor arkadaşlar bu. En sonunda polise şikayet edeceğim seni ya. Bak polise şikayet edeceğim, haberin olsun. Dükkana kamera taktıracağım. Eşkalinden peşine düşerler bak. Hop. Futbolcu geldi. Futbolcu. <laughs> Futbolcu geldi. LeBron James. Al bakalım. Bam bam. Tsubasa mısın yoksa sen? Tsubasa.
Ne istersen.
At bakalım. Bizimkisi geldi yine. Al bakalım hadi. Hadi görmüyorum. Hadi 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 git git git. Hadi görmedim. Oo, gülüyorsun. Gülüyorsun ha. Dalga geçiyor bir de ya. Gülüyor. Ho diyor. Ho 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 ho. Ha bizim sümüklü geldi. Sümüklüyü ağlatacağım bak.